You dealing with the body of Christ, or you dealing with the boys?
Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizlerle beraber hatırlarsanız en son bunun motorunu toplayacaktık. Motoru toplayacağız arkadaşlar. Çünkü ben bayağı bir geciktirdim. Birkaç oyunda hata falan da oldu. Hatırlarsanız şey benim e, market poşetim falan açılmıyordu. Oyunu silmeyi bile düşündüm arkadaşlar. O yüzden biraz gecikti. Şimdi daha iyi. Açılabiliyor artık market poşeti falan. Şimdi arkadaşlar size aldırdıklarımı göstereceğim. Yani bir önceki bölümde alın dediklerimi almadıysanız gidin markete alın arkadaşlar, haberiniz olsun. Bakın. Bir adet bu. Bir adet bu. Bir adet bu. Bunda ne varmış? Ha, bu benim sigara poşeti. I'ye basarak içiyorsunuz. Aman diyeyim, benzinliğin yakınında içmeyin. Tamam. Şimdi arkadaşlar ee, bir de şunu yanıma ışınlayayım. Sizde var ama bende gözükmedi. Çünkü onu bir yere atmışım ben. Tamam beyler, hızlıca şimdi dokuza basın. İşte dokuzuncu numarayı alın. Şunlara takın. Çünkü direkt toplayıp koyacağım. Hatta koymayacağım da. Çünkü bir önceki bölümde zaman yetmediği için çoğu şeyi yapamamıştık arabada. Onları yapacağız. Ondan sonra takacağız. Tahmin yarım saat sürer bu video, haberiniz olsun. Veya daha kısa da sürer. Ondan sonra beyler hemen bak şunları hemen al. Şuraya al at. Al at. Tamam. Piston dört. Piston kaçmış? Kaç piston bu? üç. Şuraya gelsin. Tamam. Bir de şu beyler. Bu yedi numara pistonlar. Hızlıca takın. Diğer parçalara geçelim hemen.
Ve beyler bir şey itiraf edeceğim. Ben bu motoru toplamıştım videoda. Ama beyler bakın. Şunları toplamadık. Şunu takmayı unutmuşuz. O yüzden en baştan yapmaya karar verdik. Tabi oturursa en baştan yapmama gerek kalmayacak. Bir saniye şunu oturtmam lazım. Biliyorum çok saçma ama oturtmazsam olmayacak diye korkarım. Ha tamam. Bunu oturtturayım da sonra unutuyorum takmayı. Ve en başına video çekmek zorunda kalıyorum. İnşallah arkadaşlar beşinci bölüm ya beş bölümden oluşacak. Ee, o beş bölümde arkadaşlar plakayı alacağız. Araba çalışmış olacak. Her şey tamam olacak yani. Şimdi beyler şunu al. Bak. Gel. Sık. Kaç numaraymış? beş. Bu arada arkadaşlar size böyle yazmayacaktır. Ben bir mod yaptım, o yüzden yazıyor. Ve arkadaşlar size bahsettiğim o F P S modu benim e, market poşetini açmamı sağlıyormuş. O yüzden onu sildim. Tamam beyler. Şimdi o takıldı ya bak. Şunu taktık. Nerede o baba? Şunu al. Bak. Şunu aldın ya. Şunu şuraya koy. Şu bak. Şu önemli. Şunu al. on numaraydı galiba. Bakayım. Aynen on numaraymış. Hemen sık şunu bak. Önemli detayı göstereceğim bakın. Şu bak. Şu çeltiği şundan yan yana getirttireceğiz. Hatta kendime doğru çevireyim de. Bu beyler arabanın bir ayarı. İsmini unuttum bir şey. Tamam oldu. Şimdi bunu getirildikten sonra beyler şunu takın. Onun bir vidası yok. Kayış lan o. Ondan sonra bunun üstüne bunu takın. Kaç numaraymış? altı. Hemen altı numarayı alalım. Tamam. Beyler bir de nerede o? Aynen bu. Bunu alın. Normal şuna birleştirerek de takabilirsiniz ama o sefer vidaları gözükmüyor. Tam gözükmüyor yani şunlar. Onlar yedi idi. Hatırlıyorum. Bu kaçmış? Bu da yedi. Tamam.
Bir paket için yalvarıyorum. Pardon beyler, ben dalmışım bir an. Şimdi şu on bir numara. Zaten videoları görmüşsünüzdür. Kusura bakmayın. Bunu beyler buna e, bir kayış takılmayacak. Şimdilik takılmayacak. Tamam. Şimdi beyler bunu çevir. Şunu al. Tak. Şunu al. Pardon, bunu değil. Bunu alın. Oha. Hay ananı. Bunun üstüne takılıyor. Tamam. Beyler o galiba dokuz numaraydı. Hemen bakalım. yediymiş. yediyi hemen al. Bunu hızlı hızlı sıkın beyler. Şu araba ikide bir bug'a giriyor. Bak dediğime bakmayın. Yani arada bir kart kart ediyor. <laughs> Onunla bir sıkıntı yok, merak etmeyin. Tamam. Bunun kaç numaraymış? Bu altı. Hemen bunları da altı numarayı sıkalım. dokuz numara gösterdiğine bakmayın arkadaşlar. O başka bir yerin vidası. Şu pistonlardan önce taktığımız şey. Ana yataklar yani. Paslı gibi gözüken. Paslı zaten de. Bunları arkadaşlar geliştikçe değiştireceğim. Mesela şuna en son ilk taktığımızı değiştirmek zorundayız. Zorunda demeyeyim de yani arabanın daha hızlı gitmesi için diyeyim. Şunu takmak için çevir. Tamam. Kaç numara? yedi. Hızlıca beyler takın.
Tamam beyler, şimdi bakın. Takmamız gereken şu var bir de. Tam şuraya bakın. Tamam. Bu yedi numara. Tamam. Bir de beyler şunlar yedi. Şunlarınkini sıkmayın beyler hemen. Bakın burada şöyle bir şey var. Şanzıman dişli kapağı yani. Bunu taktıktan sonra şu dördünü sıkın. Tamam. Bir de beyler şunu alın. Sıkın. Bu altı numaraymış. Hemen altıyı alalım. Hızlıca tamam. Şimdi beyler bakın. Şanzımanı taktık. Her şeyi taktık değil mi? Bak. Şuraya gel. Bunu al. Şimdi mi takıyorduk onu unuttuğum için rastgele bir yere takmaya deniyorum. Şuraya takılacağını hatırlıyorum da. Tamam beyler şimdi. Bunu sıkmayın. Ondan sonra... Aa, pardon pardon bunu takmayın beyler. O sonra takılacak. Heh. Size marketten aldırdığım şey var ya bak. Bu. Bunu takın. Bunun sadece mouse'unuzu ileri ittirince takılıyor. Bir de arkadaşlar. Şurada bakın şimdi. Çevir.
Çevir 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 çevir. Tamam. Şimdi bujileri takacağız. Bujileri takmak için beyler şunu alın. Kaçmış yedi. Benim elimde kaç var? altı. Tamam. Hızlıca beyler sıkın. Çok hızlısından sıktık beyler. Tamam. Şimdi bakın. Bujileri takalım. dört adet bujimiz var. Ters çevirmişim. Allah belanı versin. Ananı. Tövbe estağfurullah yarabbim ya Resulallah. Sakin. Tamam. Bak. Ha, biri arıyor gene. Kim arıyor acaba? Bunu açmayın beyler siz de. İlk aradığında. Çünkü muhtemelen balya çiftliğinden arıyor ve çok kötü. yirmi tane balyayı bulup şuraya götürüyorsunuz. Çok saçma bir şey. O yüzden yapmayı tavsiye etmiyorum. Gene de siz bilirsiniz. İster açın ister açmayın. Tamam. Şunu al. Diğer buji nerede? Ha, buradaymış. Tamam, kaybettik sandım. Korktum bir an. Bunlar beyler vidasız. Bunları ee, ne deniyordu lan ona? Buji. Ama gerçek ismi buji anahtarı değil. Somon muydu neydi? Neyse tamam. Önemli değil. Geç hemen. Tamam. Şimdi daha demin takmak istediğimiz bakın. Şunu alın. Bunu takın. Bunun yediymiş galiba.
Pardon, bu bunlaydı. Unutmuşum. Bunun da bir ayarı var ama bunun ayarını beyler e, şimdi değil de şeyle yapacağız. Neydi be onun ismi? Aynen, nitro ayarı falan var bununla. Onunla beraber yaparız. Neyse şimdi şunları sonra arabanın içine takacağız. Buna değil. Şunu alın. Bu marş dinamosu, yani marş veriyor arabaya. Tamam. Kaç? yedi. Bir tane de galiba beş diye videosu vardı. Bakayım başka bir yerde videosu var mı? Tamam. İki vidalıymış arkadaşlar. Şimdi bakın. Önemli olanlardan biri nerede? Aynen burada. Tamam. Bunu alın. Bakın bunun çok güzel ve çok basit bir ayarı var. Şimdi kaç numara? Tamam. Şimdi bunun arkasında on numara ile var bir tane. on numara sanmıyorum, bu on numaradan çok büyük. Heh, tamam. Şunu bakın. Şunun tam arkasında. Burada on numara ile. Tamam, bakın bunu da bir ayarı var ve bunun en basit şu. Bakın. İyice şuna yaklaştırın elinizle gene. Ondan sonra beyler şunu takın. Bak bu sefer uzaklaştırabildiğiniz kadar uzaklaştırın. Tamam. Şimdi iki tık öne alın. Bir, iki. Tamam. Ve şimdi tornavidayla sıkın. Tamam, bu kadar. Şimdi beyler kalanlardan biri de bu. Bu kaç? Bu sekiz. Bunun da ayarı var ama bunu motoru çalıştırdıktan sonra arkadaşlar. Tornavidayla. Tamam. Ee, şimdi ne var beyler? Hemen bakalım. Parçalara bakıyorum. Bunları motoru taktıktan sonra takacağız. Bunları da motoru takmadan önce <laughs> takacağız. Çok saçma. Tamam. Tek bu kalmış beyler. Başarılı bir şekilde artık motorumuzu topladık sayılır. Tek şu parçalar kaldı. üç adet parçamız kaldı. Herkese tebrik ediyorum beyler. Bak gene arıyor. Hangi, hangisi arıyor? Galiba rekor olabilir. on sekiz dakikada motor topladık.
Ya of. Açtım oldu ya, başıma geldi. Bunu asla yapmak istemiyorum ve yapmayacağım. Onun için çünkü traktör çok çok yavaş gitmeli. Ve rastgele çıkıyor bir anda önünüze. O, o çok sıkıntı işte. Tamam beyler, bu kaçmış? sekiz. Bu full sekiz galiba. Tek şu sekiz değildi. Yani bu full sekiz. Bir tane de şurada. Tamam. Bir de şunu takın. Bu da aynı şekilde sekiz. Bir de şurada vidası var bunun. Bir de şurada ve şurada. Bunun iki tane vidası vardı diye hatırlıyorum. Bakayım. Aynen altı numarayla. Tamam beyler, başarılı bir şekilde de motoru topladık. Şu anda yirmi dakikada motor toplamayı başardık beyler. Şimdi bakın. Motoru topladık toplamasını ama içleri yapmadık. Şunu tak. Şunu tak. Yakıt süzgeci var. Bu nereye geliyordu? Şuraya bir yere geliyordu da. Neyse onu da takarız. Bir de bunu var. Bu hangisinin de ona bakalım hemen. Dişli bağlantısı diyor. Tam çözemedim. O yüzden şu andaki hiç umurumda değil. Sizin de umurunuzda olmasın beyler. Şu anda çünkü motoru topladık. Mükemmel bir şekilde yirminci dakikada. Sadece şunları takacağız.
Bir sonraki bölümde hem motoru top hem motoru koyacağız. Motoru hatta şimdi de koyabilirim de. Bazı hidrolikleri takmadık. O yüzden motoru geri çıkarma ihtimalim var. O yüzden sıkıntı baba. Tamam. Bakın. En baştan söyleyeyim. Şu taktıklarımızın bir sürü vidası var. Hem de bir sürü. Bak. İlk önce bakalım. Göstereyim ilk önce. Beyler bakın şurada. Nerede o? Şurada bir tane var. Kaç numarayla bu? yedi. Hemen şunu sıkın. Bir de karşıda olacak. Bunlar fren için beyler. Frenlerinizin tutması için debriyaj mıydı galiba? Fren de olabilir, debriyaj değil. Tam hatırlamıyorum. Muhtemelen debriyajdı veya yok, debriyaj değil, frendi muhtemelen. Neyse. Bir de galiba şurada vardı. Aynen. Bir de bunun tam karşısında var beyler. Yani burada. Tamam. Bir de ne vardı? Şunlar. Evet. Bakalım sekiz numara. Bunun da arkadaşlar şeyi var. Bunun da arkadaşlar ee, motoru sıktıktan sonra şurada bir tane vidası var. Bakın gördüğünüz gibi. Onu şimdi değil. Motoru sıktıktan sonra bakın unutmayın. Bunlara da yakıt bir şeyler dolduruyorduk. Çift hatırlamıyorum işte. Marketten onları da alın demiştim de aldıysanız umarım takar yakar yaparsınız. Bakalım biz almış mıyız? Ben de almışım. Ben şunu takacağız buna. İkisine doluyor bu arada. Şimdi başka bir yerde vidası var mı şunun? Şunlar var da bunlar kaç? yediymiş. Tamam. Hızlıca sıkın.
Tamam, budur. Şimdi beyler bakın. Şimdi takmaya çalışalım şunu. Bunu şuraya takıyorduk diye hatırlıyorum çünkü. Tek hatırladığım şey o. Çamurlu sök. Zaten vidasını sıkmamıştım ben. Neyse beyler, tamam. Şimdi motoru takalım. Bu arada şunu indirdim ben yanlışlıkla. Bakın görüyorsunuz zaten beyaz şeyi. Tamam. Şimdi bakın. Şunu al. Çevir. Tamam. Şimdi beyler bu işte zor kısmı buna denir. Ben bile bazen tutturamayabilirim. Şimdi beyler bakın. Şunu düz yapın. Bak şuraya şu oturması lazım. Biraz hatta çekeyim. Olmadı. Şöyle koyup deneyelim. Reis düz koyup deneyelim. Şunu da düzle hatta. Bunu da düzle. Beyler bunu oturtturması zor.
Beyler olmuyor. Neyse. E, arkadaşlar bir bölümde sonuna geldik. Bu bölümde Allah Allah'ın izniyle yerleştiremedik maalesef. Kusura bakmayın. Bir sonraki bölümde söz her şeyi tam yapacağız. Yerleştireceğiz yani motoru. Ama şimdilik yapamadık. Çok yorgunum. Kusura bakmayın. Görüşmek üzere.